Hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhir. Soru şu, dediler ki yani o zaman Resulullah ya kitaptan öğreniyor, kitaptan öğrendiklerinin hayattaki karşılığına dair de Hazreti Cibril Emin'e sorabiliyor, ilham alabiliyor, rüyasını görebiliyor ve bunları hayatta tatbik ediyor. Bunun dışında Resulullah'ın kendince karar alıp yaptığı bir şey var mı? Olabilir mi yani? Diyelim ki o da böyle baktı, bu durumda şöyle bir karar alsak, şöyle bir hüküm ihdas etsek, içtihadıyla hiç olamaz mı yani Resulullah'ın? Biz bu soruya evet dersek o zaman diyecek ki ha gördün mü bak Resulullah da içtihat yapabiliyor, o zaman bize de müsaade et, biz de en azından içtihat yapabilirim. Resulullah'ın yaptığı içtihatları o gün için düşürelim, yerine bizimkileri koyalım. O da beşer, biz de beşeriz diye. Tutar mı bu? Tutmaz. Niçin? Çünkü Resulullah'ın içtihat yaptığı durumlardaki vaziyeti dahi bizden farklıydı. Sebep? Sebep Allah Azze ve Celle ile olan vahiydeki iletişimi. Çünkü Cenab-ı Hak şayet o o konuda ilahi murada uygun olmayan bir içtihatta bulunursa Allah Azze ve Celle onu düzeltirdi. Çünkü Anadolu'da bir deyim vardır. Örnekte hata olmaz. Örnekte hata olmaz. Hanım kardeşlerim daha iyi bilir. Böyle ablamların ellerinde elden ele dolaşan örnekler vardı. Onlarla şey yapıyorlar böyle. İşte figürler böyle. Ne deniyordu o işe? Tentene mi deniyordu? Öyle bir şey. Ama o örnek örnekte hata olmaması lazım. Niye? E çünkü örnekte hata olursa ondan istinsah edilecek olan şeyde de hata olur. O zaman örnek kusursuz olmalı. O yüzden Allah Azze ve Celle Resulünde hiçbir kusur bırakmadı. Eğer ki o kendince içtihat etmiş olsa ve ilahi murada mugayir düşse Cenab-ı Hak onu tasih ediyordu. Buna dair örnekleri biliyorsunuz. Bedir'de esirler konusunda bir karar aldı. Cenab-ı Hak beğenmedi. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى. Bir peygamberin esirlerinin olması olacak şey değil. Hatta yuthkhina fil ard. Ta ki yeryüzünde ayağını sağlam basıncaya kadar. Öyle yakın tehdit hissettiğin bir durumda kalkıp fidye almak üzere esir edinmek olacak şey değil. Ama tehlike ortadan kalkmıştır. Ne yakın ne uzun vadede tehdit algısı yoktur.
Edinirsin demek ki ama şu an daha işin bidayetindesiniz. Cenab-ı Hak doğru bulmadı. Ve dedi ki turidûne aradal hayatid dünya. Siz dünya hayatının geçici şeylerini murad ediyorsunuz. Vallahu yuridul ahire. Allah Azze ve Celle ahireti murad ediyor. Sonra bir de ağır Cenab-ı Hak bir ifadede bulundu. وَلَوْلَا كِتَابٌ مِّنَ اللّٰهِ سَبَقَ لَمَسَّكُمْ ف۪ي مَا أَخَذْتُمْ ف۪يهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Eğer ki Allah Azze ve Celle'nin üzerinizdeki rahmeti önceden yazdığı rahmeti olmasa sizi esirgeyeceğine dair şu aldıklarınızdan ötürü size muazzam bir azap gelip dokunurdu. Hazreti Ömer hariç ağlaştılar, ağladılar. Hazreti Ömer geldi baktı ağlıyorlar, dedi niçin? Söyleyin de yani beni de yakıyorsa ben de ağlayayım. Yakmıyorsa sizin hatırınıza ağlaşayım dedi. Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendi aldığı, içtihad ettiği kararlarda dahi ki bunların bir kısmı ailevi de olsa, mesela hanesi içerisinde kendisine bir şeyi tahrim etmiş. Cenab-ı Hak dedi ki لِمَ تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللّٰهُ لَكَ. Allah'ın sana helal kıldığını sen kendine niçin haram kılıyorsun? Yasaklıyorsun kendine. تَبْتَغِي مَرْضَاتَ أَزْوَاجِكَ. Hanımlarının rızasını mı gözetiyorsun? Hanımlarının rızasını gözeterek o rızayı elde etmek arzusuyla sen Cenab-ı Hakk'ın sana helal kıldığı bir şeyi kendine yasaklıyorsun. Lima? Lima tuharrimu? Cenab-ı Hakk'ın inna Allaha la yestah vallahu la yestahi minel hak. Allah hakkı söylemekten haya etmez. Eğer muradına uygun değilse o zaman onu tasih eder. Peki Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun olursa Allah Azze ve Celle ses çıkarmaz. Buna ne diyoruz? Takrir. Bilirsiniz Resulullah'ın sünnetini de söz, fiil ve takrir olarak üçe ayırıyoruz. Ya Resulullah sözde bulunmuştur, ya bir eylem içerisindedir, uygulamadır, pratiktir, yahut etrafta icra edilmiştir. Resulullah müşahede etmiş ama sessiz kalmıştır. Anlarız ki bir problem yok. Resulullah çünkü bir problem olaydı, müdahale ederdi. Aynı takririn bu kez ilahi versiyonunu görüyoruz. İlahi takrir. Dolayısıyla Resulullah'ın karar aldığı, uyguladığı bir şeyde Cenab-ı Hakk'ın müdahalesi olmadıysa ilahi takrir onun üzerinden geçmiş demektir. Geriye bir şey kaldı mı? Geriye hiçbir şey kalmadı. Resulullah'tan bize ortaya koyduğu sünnetinin her çeşidi kendi içtihadı da dahil olmak üzere artık Allah Azze ve Celle'nin ilahi takririnden geçtiğine göre bunlar ilahi murada uygun demektir.
İlla uygun olmayanların Cenab-ı Hak elimine etti. O zaman elimize şu ayet geliyor. Men yuti'ir rasule fakat ata'allah. Bizim Resulullah'a itaatimiz Allah Azze ve Celle'ye itaattir. Bir beşerin kendince, keyfince ortaya koyduğu şeyler değildir. Bunlar ilahi murattan geçmiş, ya gayrimetlu vahiy ile zaten öğretilmiş yahut Resulullah içtihad ettiyse bile ilahi takrir ile onaylanmış şeylerdir. O bakımdan Allah'ın Resulünden hemen sonra, hemen sonra hiç kimsenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin durumu gibi bir durumu söz konusu değildir. Onun itaat ancak Allah'a itaat gibidir. Ondan sonrasıkiler içtihad ederler, isabet ederler yahut hata ederler. O bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an dediğimiz ilahi kelamı hayata aktardığı süreç vahyin ikliminde, vahyin yönetiminde ve vahyin denetiminde gerçekleşmiştir.